Merhabalar, bugün size lenf nodu büyümelerinden bahsedeceğim. Bu lenf nodları vücudun birçok bölgesinde bulunan organeller. Boyunda, koltuk altında, göğüs kafesinde, karın boşluğunda ve kasıklarda bulunan yapılar ve görevleri bizim aslında bağışıklık sistemimizin bir elemanları bunlar. Enfeksiyon ajanlarına karşı vücudu savunan organeller. Ama bunların şişlikleri, şiş büyümeleri birçok hastalıkta görülebiliyor ve insanı da tedirgin eden bulgulardan biri. Sıklıkla boyundaki lenf bezelerinde büyüme oluyor. Bunun dışında koltuk altı ve kasıklarda da büyümeler karşımıza çıkabiliyor. Lenf nodu büyümelerinin en önemli nedeni enfeksiyon ajanları. Mikrobik hastalıklarda büyüme daha sık görüyoruz. Bakteriler, virüsler ve bazı mantarlar bu lenf bezelerinde büyüme yapabiliyor. Ve bunların tedavisinde antibiyoterapiler oldukça etkili. Yalnız bunun yanında enfeksiyon ajanları dışında bazı hematolojik hastalıklar, bazı romatizmal hastalıklar da lenf nodlarında büyüme yapabiliyor. Özellikle lenfomalar bizim açımızdan oldukça önemli, araştırılması gereken hastalık grubundan. Bu şekilde boyunda, koltuk altında ya da kasıkta şişlikle gelen hastalarda ilk yapılması gereken şey görüntüleme yöntemleri. Görüntüleme yöntemlerinin başında da ultrasonografi geliyor. Ultrasonografi lenf nodu büyümelerinde bize oldukça fayda sağlayabiliyor. Lenf nodu büyümelerinin enfeksiyöz kaynaklı mı yoksa daha sıkıntılı seyredebilen lenfoma kaynaklı mı olduğu konusunda ön fikir veriyor. Bunun yanında bazı kan testleriyle de araştırma yapmak gerekebiliyor. Yalnız asıl tanımız bizim lenf nodu büyümelerinde asıl tanımız biyopsiyle konuluyor. Küçük bir kesiyle aldığımız lenf nodlarının patolojik incelenmesiyle tanı koyabiliyoruz. Bu şekilde lenf nodu büyümelerinin çok az bir kısmında patolojik incelemeye gerek duyuluyor. Patolojik inceleme sonucunda tanı koyduğumuzda da lenf nodu büyümelerine yol açabilen hastalıkların çok önemli bir kısmında başarılı tedaviler uygulayabiliyoruz. Bu patolojik inceleme sonucunda hastaya lenfoma tanısı konulduğunda bir sonraki amaç bu lenfomanın yaygınlığını ortaya çıkarmak ve tedavi ihtiyacı var mı yok mu o açıdan değerlendirme yapmak. Bazı lenfomalarda biz hastaya herhangi bir tedavi vermeden ilaçsız da takip edebiliyoruz. Tedavi endikasyonu doğan hastalarda da son yıllarda kullandığımız akıllı ilaç diye tabir edilen tedavilerle beraber oldukça başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz.